Malta'da araçla ezildikten sonra taşla öldürülen 30 yaşındaki Pelin Kaya İstanbul'da gözyaşları içinde son yolculuğuna uğurlandı. Ailesi zanlının hak ettiği cezayı alması için Malta'ya gitmeye hazırlanıyor. TRT Haber acılı aileye ulaştı.
Aracını üzerine sürerek ezdi. Ardından taş attı. Yardım etmek isteyenlere de engel oldu. Malta'da iç mimar olarak çalışan 30 yaşındaki Pelin Kaya böyle katledildi.
Cani bir kişi tarafından kızımı resmen cinayete kurban gitti. Bir anne olay yerini görmek ya da olayın nasıl olduğunu, gerçekleri arkadaşlarının anlattığını anca o kadar biliyorum.
Bu cani resmen hani programlamış, planlamış gibi kızımı katlediyor.
Doğum günüydü. Arkadaşlarıyla birlikte yeni yaşını kutladı. Son anları olacağından habersizdi. Evine dönerken hayalleri yarım kaldı.
Hayalleri çok güzeldi. Çok hayaller kuruyordu. Bir genç kızın hayali nasıl olabilir? Güzel günler, güzel şeyler yapayım.
Ailesi kızlarından gelen acı haberle yıkıldı. Doğum günü şakası sandılar. İnanmak istemediler.
Kızımın arkadaşı Berivan telefonla aramış. Biz Pelin'i kaybettik, kaza oldu. Tabii biz onlar bize doğum günü şakasını yaptılar diye inanmıyoruz.
Pelin Kaya'nın cenazesi İstanbul'a getirildi. Gözyaşları içinde son yolculuğuna uğurlandı. Olayın ardından Malta polisi zanlı Jeremy Camillari'yi elektroşok tabancasıyla etkisiz hale getirdi. Yüksek dozda uyuşturucu aldığı belirlendi.
Genç mimarı öldüren katil zanlısı tutuklandı. İkinci duruşması 30 Ocak'ta Malta'da görülecek. Pelin Kaya'nın ailesi ve sevenleri de duruşma salonunda bizzat bulunmak ve o cani ile yüzleşmek adına Malta'ya gitmeye hazırlanıyor.
Pelin için adalet isteyen ailesi yargı sürecini yakından takip edecek.
Bu olayın elimizden geldiği kadar arkasında duracağız. En ağır cezayı almasını uğraşacağız. Zaten Türkiye Cumhuriyeti'nde bize her türlü yardımı oldu. Arkamızda onların desteğini hissediyorum.